Aa, arkadaşlar bakın bir fil ne kadar da büyük. Uzun bir hortumu var. Kocaman bir gövdesi var.
Hı hı, etler
Aa, ne yapıyorlar böyle?
yapıyorlar.
Aa,
Aa.
çok güzel. Çizgili çizgili. Siyah beyaz çizgileri var. Tüyleri var. O da otları yiyor. Gördün mü gorili? Bak gidiyor. Oo, beyaz ve kahverengi renklerindeler. Şimdi de hayvanat bahçesindeki ayının yanına geldik. Arkadaşlar bakın zebra.
Ben söyleyeceğim.
Pepee, zebrayı gördün mü?
Gördüm yürüyü, benim sevgili oyuncağım var.
Ya çok sevdim ben bu hayvanı. Renkleri çok güzel, çizgili çizgili. Siyah beyaz çizgileri var. Tüyleri var. O da otları yiyor. Oo, çok güzel bir hayvan.
Ben de otluyorum.
Çok güzel bir hayvan bu.
Hı hı, ben de otluyorum, biliyorum. Bunu da otluyor.
Oturalım mı biraz Pepee, çok yoruldun. Ay sen de otur istersen.
Ay bak.
Bakayım.
Bak silah, silah. Bak zürafa ve, ve zebra.
Evet, zürafa ve zebra. Bakalım birbirlerini mi seviyorlar onlar?
Hı hı, etler
Aa, ne yapıyorlar böyle?
yapıyorlar.
Aa,
Aa.
çok güzel.
Onur grup baba.
O da izlese aslında. Onları izlemeyi çok sevdim Pepee.
Hadi.
Bakar mısın?
Bakalım.
Çok güzeller.
La la.
Şimdi de geyiklerin yanındayız arkadaşlar. Hadi onlara biraz bakalım. Boynuzları var. Oo, beyaz ve kahverengi renklerindeler. Onlar da bir şeyler yiyorlar. Acıkmışlar anlaşılan. Afiyet olsun. Evet Niloya, ben de gördüm. Çok güzel görünüyorlar. Çok beğendim ben de.
Şimdi de hayvanat bahçesindeki ayının yanına geldik. Ayı kahverengi tüyleri var. Büyük, iri bir cüssesi var. Ve görüyorsunuz gölün etrafını nasıl da güzel dolaşıyor düşmeden, değil mi? Onun için özel bir alan yapmışlar. Hiç e, kafes şeklinde yerler yok burada. Kafesin içinde değiller. Diğer tüm hayvanlar da öyle. Çok rahat bir şekilde geziyorlar. Ayı da öyle halinden çok memnun görünüyor. Değil mi Niloya? Evet Pepee, bence de çok halinden memnun görünüyor. Çok mutlu görünüyor. Aa, arkadaşlar bakın bir fil ne kadar da büyük. Uzun bir hortumu var. Kocaman bir gövdesi var. Değil mi? Ne kadar güzel. Niloya sen de beğendin mi? Evet, evet, evet. Gördün mü gorili? Bak gidiyor. Ah, otları yolmaya başladı. Ne yapacak acaba onları? Bir fikrin var mı? Bak otları yoluyor. Heh, gidiyor yine. Bak otları yoluyor. Bakar mısın lütfen ne yaptığına? Çok ilginç. Aa, yiyor. Yemeğini yiyor. Gördün mü? Hadi görüşürüz.